Herkese merhaba. Bugün size yeni model makyaj çantalarımızı tanıtacağım. Bunların deriden yapılmış halini göstereceğim. Önceden dak kumaştan yapmıştık biliyorsunuz. Web sayfamızda onların satışı var. Şimdi de bunları biz suni deriden yaptık böyle. Çok güzel, çok hoş oldu. Şöyle ölçülerini göstereyim öncelikle. Fermuarlı bölgenin ölçüsü şöyle bakıyorum. Şuradan başlatıyorum. Şuraya kadar. Yaklaşık olarak on dokuz santim civarında. Ee, taban ölçüsünü gösterelim şöyle. Şuradan bakıyorum. yedi santim civarında. Şöyle boyuna bir bakalım. Boyu da yaklaşık olarak yirmi üç santimden biraz fazla. Ee, yüksekliğine bakalım. Yüksekliği de şu şekilde on iki santimi biraz geçiyor. on üç santime yaklaşıyor. Ee, bunun bir de şöyle bir modeli var. Bunun için ayrı bir video çekeceğiz. Onları ayrıca paylaşacağız. Bu modellerimiz e, görüntüsü bu şekilde. Altı böyle. Böyle koyduğunuzda duruyor. E, içini gösterelim. İçinde de bir tane yine dışındaki derinin renginden cebi var. İçinde çok kaliteli bir kumaştan yine astarı var böyle. Bu zebra desen. Bunu geçiyorum. Şu leopar çok sevdiğiniz, bizim de çok beğendiğimiz, gerçekten çok hoş. Leopar. İçindeki cücü, e, cebi de yine leopar desen. Ölçüleri gösterdik. Bunların ölçüleri aynı. Model bu şekilde. E, buradan böyle üçgenimsi bir görüntüsü var. Şöyle uzaktan gösterecek olursak da böyle. Bu leopar desenimiz. Onu da şöyle bırakalım. <clears throat> Ee, şöyle bir desenimiz var. Kaz ayağı gibi siyah beyaz kaz ayağı. Kaz ayağı ile çiçekli bir desenimiz var. Şu şekilde. Bunların da içini gösterelim. İçinde yine bunların e, cebi var. Bunun da içini gösterelim. Cebini gösterelim. Şöyle kabartmalı bir modelimiz var. Kabartmalı desen. Bunun da içine bakalım. Cebi, astarı. Şöyle e, siyah üzerine çiçek desenli bir modelimiz var. Yine içinde cebi var. Cebini gösterdik. Şöyle bir çiçekli modelimiz var. Bu çiçekli modelimiz de yine beyaz zemin üzerine yapılmış. İçindeki cebi gösterelim. Yine böyle e, kabartmalı bir desen. Çok hoş gerçekten. Açtığımızda içinden cebini gösterelim. Bir tane daha modelimiz var. Kilim desen gibi siyah beyazlı. Onu da şöyle yakından göstereyim. Her tarafından üçgen.
İçini gösterelim. İçinde de yine bunların da cebi var. Evet, teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı, sorularınızı videonun altına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayalım. Ee, beğendiyseniz de beğen butonuna basabilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.